Hayırdır inşallah, Mehmet Usta'ya bir şey mi oldu yoksa? Tuna? Mehmet Usta'nın ne işi var dükkanda bu saatte?
Ben çağırdım abla. 3 kere gittim kahveye, 2 kere kovdu. Sonunda geldi. Müşteri çok, bunaldım. Kaymaklı diyorlar, fıstıklı diyorlar, bülbül yuvası diyorlar. Üf, hepsi karışıyor.
Kolay gelsin.
Olsun değil mi?
Vallahi çok lezzetli.
Sen ne istiyorsun hanım?
1 kilo fıstıklı baklava.
Heh. Duydun mu? 1 kilo fıstıklı.
Hele bak, kaçmak yok Mehmet Usta, biz mutfağa gireceğiz.
Girmeyin ben. Sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum. Kıtlıktan çıkmış gibiler.
Hata mı ettik de dükkanına geldik? Allah Allah, ne ayıp şey.
Acı sen mi bana öğreteceksin hanım? Kalmadı fıstıklı baklava. Yok hadi.
Allah Allah.
Hadi be sen de.
Yürü yürü.
Allah Allah.
Tamam gel abla gel. Fıstıklının alası var. Otur bir çay iç. Ben hemen sana hazırlayıvereyim fıstıklı baklavanı. Eylül bir el ver.
Tamam.
Bak ikişer tane koy ver bekleyenlere.
Deli midir nedir? Kendini bir şey sanıyor.
Bacım sen misin Mehmet Usta'nın yeni ortağı?
Yok.
Sen anlamadın mı? Demin de söylemedim mi sana ortağım ortağım yok diye?
Bacım sana sordum, sen mi yapıyorsun tatları artık?
Ne haddime. Ustam gösteriyor, ben de yardımcı olayım.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık güzel kızım.
Çabuk ye de gidelim buradan.
Söyledikleri kadar varmış.
Afiyet olsun.
Oo Ezo, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eylül hayırdır? Sen de mi burada çalışacaksın artık?
Yok Nizam abi, yardım ediyorum azıcık.
İyi ediyorsun. Sayenizde dükkana nur yağmaya başlamış.
Al dene bakalım.
Baklava diye ben buna derim işte.
Çekil.
Vallahi çok güzel olmuş ya. Sen de dene istersen.
Ya yapma.